Merhaba arkadaşlar, ben Bebek. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, dakika. Otoklik. Tamam. Otoklik açtım çünkü bu oyunda arkadaşlar, bu oyunun grubuna katılırsanız otoklik veriyor size bedava. Oyunun grubunu da göstereyim. Generation Generation X Studios. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde böyle kasabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugün bebek bebeklikten dedelikte, evet arkadaşlar, bugün çok büyüyeceğiz, dede olacağız, ortaokula geçeceğiz falan filan. Bebek, ilk bebek olarak başlıyoruz böyle. Elimizde minik bir böyle çıngırakla başlıyoruz ama şimdi ben oyunu biraz oynadım bakmak için. Ben biraz şöyle şey yaptım, bunu aldım. Ee, şuradan da arkadaşlar go big derseniz şey yapıyorsunuz. Ben küçük halimi daha çok seviyorum. O yüzden küçük halimde kasıyorum ben. Böyle dev gibi olup adamları da minik olup trolleyebilirsiniz yani. Bu da bedava bu arada. Normalde de bedava. Oyunun grubuna katılmanıza gerek yok. Neyse şimdi gidelim bu paralarla bir şeyler alalım. Rubik's Cube. Bende bu vardı. yüz on T L. Popit. Şunu alalım. Oha. Ben ortaokula geçtik artık. Yok, yok ilkokula. İ, ilkokula geçtik arkadaşlar şimdi. Bu arada çok güzel yalnız ha bu. Bir dakika, ben en iyisi bir şunu elimden bırakıp şey almam lazım. Allah. Şuraya bakmayın. Buraya bakmayın, tamam mı? Bak bakmayın diyorum, bakmayacaksınız. Şunu alalım. Tegmaginiero. Tegmaginiero. Bu arada oyunun volümü sıfır değil mi? Tamam. Volüm sıfır. Volüm çok oluyor çünkü videoda sıkıntı çıkıyor. Teliften değil yani, şey oluyor. Bak eskiden biz de böyleydik. Tipimiz böyleydi videonun başında. Şimdi dev gibi abi olduk. Ya büyük olalım bir bakın, büyük olduğumuz hal dev gibi. Hop, bir şey mi istemiştin karşıya? Bakalım videomuz kaç dakika olmuş? iki dakika. Allah, bu adam çok büyük. Bana abi diyeceksiniz. Ben sizin abinizim. Baksana çocuk daha çıngırak sallıyor. İşte biz de bununla başlıyoruz oyuna. Ben sanki kas yapıyorum ben şu an. Popit'i çok az elliyor.
Ben artık minik bir çocuğum. Dat dat diye yürürüm. Dat dat. Tablet bence çok pahalı. Pencil çok pahalı. Golden Fidget Spinner. Golden Pop çok pahalı bunlar. Rubber, rubber duck bile alamıyorum be. Hay be, o kadar bin iki yüz liraya rubber duck mı olur? Kazıklıyorlar arkadaşlar. Neyse alalım. Çok güzel sallıyorum ya. Tipe bak tipe. Ka- kare kafa. Kare kafa man. Kare kafa man. Buraya tabi giremiyoruz. Açın kapıyı, ben hamburger yiyeceğim. Açın. Sulu sulu dışarıda kalmış bir tanesi. Yiyeyim hemen şunu. Bak bak bak. Bak. Çok güzel yiyorum bence. Tadı da çok güzel. Neyse bu kadar yemek yeter. Şimdi biraz daha oyuncağımızla oynayalım. Ve otoklik çok şey yarıyor. Bence bu oyunun grubuna katılın. Buradan da onlara reklam olsun. Adama bak, bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Minikken abi abi bana para ver, bana para ver diyorsunuz. Sonra hop para mara yok derse bir şey mi demiştin diyorsunuz, büyüyorsunuz. Bir dakika, ben bunu neden bırakıyorum elimden, kalsın böyle. Aa, oley popitim olacak yeni. Yeni ama bu böyle yazılmaz ki ya. Ama böyle yazılmaz ki bu ya. Biraz bakın burada da şey varmış, bakalım. River. Oo, sekiz milyon trilyon trilyon. Bu arada bu oyun çok güzel olduğu için yeni videosunu da çekeceğim. And favorite. Tamam, favorite diyeceğim. Söz favorite diyeceğim ben bu oyunu. Çok güzel. Aslında ben bu oyunun bir kere videosunu çekecektim. Çekmedim. Sonra bu oyunla ilgili bir video izledim. Gaza geldim şu otokliği görünce. Ben de grubuna katıldım. Artık oyunu çekebiliriz dedim. Tag Maginiero. Tag Maginiero. Tag Maginiero. Abicim abicim bana para. Allah, bu bana bu bundan da büyük olamayız zaten. Abicim abiler bana para ver. Allah, bu da büyükmüş. Abicim abicim bana para verir misin abicim? Sana para mara yok. Bir şey mi demiştiniz sana? Fry I Oyunu baga sokalım. Bir büyüyorum, bir küçüyorum, bir büyüyorum, bir küçülüyorum. Güzel bir oyun. Beğendim. Size beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Gidelim ve bu parayla şimdi bir şeyler alalım. Fidget spinner çok pahalı. Fidget spinner alacağım. Annemden gizli. Çok pahalı çünkü. Tamam, herhalde bu kadar parayla gidip alabiliriz. Vallahi geldi ama annemin kart yandı. Bu arada liseye geçtim bakın. Böyle zincir geldi. Acilen bizim bir tane şey almamız lazım. Şu kapasite. Gidelim alalım. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük. İki ekmek aldım. Sonra bakkala gittim. Ve videomuz yedi dakika olmuş bile. Birazdan videoyu bitireceğim. Bence bayağı büyüdük video içinde. Minikken şöyle biraz gezelim. Abicim bana paya verir misin abicim? Senin görüntün de çok güzel. Bak bende Robux mobux yok. Şunlar Robux'lu ha. Çaktırmayın. Şu ikisi Robux'lu, çaktırmayın. Bende Robux mobux yok. Bu üstümdekiler asla Robux'lu değil ha. Bu arada şu nane şapka ve şuradaki kardan adam kodla alınıyor. Onu da size göstereceğim yakında. Abicim bana ver. Sana para mara yok diyor herkes. Bir şey mi demiştiniz? <laughs> Sizin çırağı ya. Bir dakika. Yo u ba bi. You baby. You baby. No, my baby değil. Ben çok pro. Bakalım. Tamam, bitireceğim. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar olsun. Bunun videosu yakında gelecek yani. Yakında dediğim on on beş dakika sonra yeni video gelecek. Ee, bu oyunla ilgili. Uzun zamandır video atmıyorum biliyorum. Ama benim de video çekesim yoktu. Uzun zamandır arkadaşlar yani şimdi nasip oldu. Arkadaşlar bugün de çekiyoruz işte, nasip oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.
Bu arada bilerek durdurmuyorum. İsterseniz bu kısmı izlemeyin. Neyse, bu kadar yeter. Bay bay.